Bu da değil. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Mini! Defne'ye kıyafet seçemiyorum. Bana yardım edebilir misin? Bu da olmaz.
Bir bakalım. Bu olmaz. Bu da olmaz. Ah, <laughs> buldum. Bakayım şu elbiseye. <laughs> Tamam, işte bu. Bunu giysin. <laughs> Üzerinde benim resimlerim var. <laughs>
İyi düşündün Mini. Çok güzel bir seçim. Hadi Defne'ye giydirip parka gidelim. Hazırız. Gidebiliriz. İşte geldik.
Ben hemen kaydıraktan kaymak istiyorum. Hop.
Defne tatlıvelliye biniyor.
Hop. <laughs> Ben de karşısına bindim. <laughs> Hop. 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 <laughs> Çok eğlenceli.
Şimdi salıncağa binelim.
<laughs> Defne mor salıncağa bindi. Ben de yeşile bindim. Mesut, beni de sallar mısın?
Tabii ki Mini. Buradan da birlikte kayalım. Biz bugün çok eğlendik. Görüşmek üzere.